Arkadaşlar bugün size e, bu minnoş şeyleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle gösterelim. Kameramı, aman <laughs> kameranım, kam kameramı, <laughs> kameramanım ablam. Evet. E, bunlar tam böyle baştan göstermeyeceğim. E, şey, ilk istediğiniz oyuncak şeyler de olabilir. Kalıplar alıyorsunuz böyle. Ben tavşan figürü aldım. E, şöyle şeyler almadım ben. Bunları böyle yaptığımızda böyle çıktı. <laughs> Genelde bunlar birleşikti. Bunu da bir e, bulaşık şeyinden <laughs> aldık galiba. Evet, öyle bir şey yaptık. Sonra mum bunlar bu arada. Çok güzel kokuyor. Evet, çok güzel <laughs> kokuyor. Mandalina gibi kokuyor.
Şeftali.
Evet. Ha? Şeftali aynı. <laughs> Evet, şeftali gibi kokuyor. Şimdi e, mumu eritiyorsunuz tavaya. Tavada eritiyorsunuz. Ee, sonra e, şey yapmaya başlıyorsunuz. Hmm, onları kapların seçtiğiniz kaplara boşaltıyorsunuz. Ee, sonra da e, e, onların e, kurumasını bekliyorsunuz. Bu arada e, bir dahaki videomda karları göstereceğiz bahçemizdeki. Hadi bakalım devam edelim. Hmm, bekliyorsunuz, kurumasını bekliyorsunuz. Sonra da e, biraz daha bekletiyorsunuz. Bekletiyorsunuz. Bir bilmiyorum yani. on beş dakika falan bekletiyorsunuz. Ee, sonra da şey oluyor bunlar. Ee, bu hale alıyor. Sonra böyle bunları peçeteye koyun ama sakın düşürmeyin. Sakın ha düşürmeyin. Bunlar çok narin. Annenize falan hediye götürebilirsiniz. Bay bay.